O dönem o kadar ilkeldi ki insanlar kayanın, bakın kayanın içinde yaşıyordu. Evi kayaydı. Kayanın içinde yaşayıp ömürlerini, yani şu anki bizim yaptığımız gibi yaşamlarını sürdürmek istiyorlardı. Bugünden bugüne farkın ne olduğunu bu alanları gezdiğinizde daha iyi anlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, sıradan eski bir e, hayvanların içeride tutulabilmesi için oluşturmuş olan ağlar. İşte o insanlar bu noktaları seçiyorlardı. Biraz rüzgarlı olabilir arkadaşlar. E, rüzgarın şiddeti bayağı fazla. Ama eski insanlar burayı seçerken de, yani e, buraya bir hayvan ağlı yaparken de sıradan alana yapmamışlar. Görüyor musunuz? Burası tam şu noktanın önünde. Fazla rüzgar, rüzgarda kalmamak için, e, göstermek için rüzgara çıktım arkadaşlar. Şu şekilde açalım bakalım içeride nasıl bir görüntü var. İnsan eliyle kesilmiş noktalar. Bunu zaten anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Artık herkes şu görmüş olduğunuz şuradaki her bir çiziğin bir kazma, bir keski izi olduğunu bilebiliyor. Yani zaten bu da kendini belli edebiliyor. Şöyle bakalım, önce içerinin güvenliği açısından bakıyoruz. Ee, sıradan bir alan gibi görülüyor ama ön taraftan dolmuş. Yani buranın girişi şu görmüş olduğunuz diğer kısım var ya, şu karşı taraftaki şu anki ışığı salladığım noktadan asıl giriş orası arkadaşlar. Ama dolmuş gibi görülüyor. Evet, aşağı inen bir alan var şu anda. Şöyle bir içeri girelim. Deminki görmüş olduğunuz alan nişlerin benzerlerinden. Şurada da bir toka var. Ee, hayvanların bağlanması için arkadaşlar şu görmüş olduğunuz. Giriş kısmı dediğim gibi şu noktadan giriş var. Başka giriş var mı diye kontrol ediyorum. Şu anda başka bir gidiş yok. Sadece aşağı doğru bir alan kazılmış. Burası orijinal bir kuyu sistemi değil. Sonradan açılmış. Şu görmüş olduğunuz izler. Şöyle gösterirsem. Şunların tamamı yakın dönem kazısı. Ee, sonradan yani burası açılmış. Altta bir şeyler var gibisinden. Şu anda da gördüğümüz kadarıyla sıradan bir alan. Herhangi bir aşağıda odanın olmadığını görebiliyoruz. Yani burası tek kişilik, yani tek bir odadan ibaret olan bir alanmış. Muhtemelen şu tarafın üzerine kayalar düşmüştür. Yaşayan insanlar da şu görmüş olduğumuz alanı açmıştır muhtemelen.
Deminki alandan sonra bir başka alan daha buldum arkadaşlar. Orayı da sizlere göstermek istiyorum. Dışarıda rüzgar esintisi çok olduğu için fazla beklemiyorum. Aynı mantık. Burayı kazan kişiyle deminki kazan kişi aynı. Onu belirteyim. E, çünkü veya o mantıkta çalışan bir insan bu alanı da merkez odadan kazıp alta inen bir alanın olduğunu düşüncesiyle bu alanı kazmışlar. E, küçük bir oda. Şu anda gitmiyor. Şöyle gösterelim. Şuradan bir tünel gidiyor. Eğer devam ediyorsa sonuna kadar gidelim ama e, çok da geniş görünmüyor. Onu da belirteyim. Evet. Bundan önce yeraltı şehirlerini gezerken çok sıkıntı çekiyorduk arkadaşlar. Evet, burası bir yeraltı yapılaşması. İçeriği tamamen gezmek istiyorum. İçeride nelerle karşılaşacağız? E, nasıl bir oluşum var? Nasıl bir yapılaşma var? Eski insanlar neler yapmış? Bunu hep birlikte görmek istiyorum. Şimdi zor bir küçük bir geçişten geçiyoruz. Muhtemelen çökmüş. Ee, burası dediğim gibi bir oda. Şurada da kapı savunma varmış ama şu anda hay- ayak izlerine bakıyorum. Herhangi bir bir hayvanın ayak izi varsa ona göre tedbirli girmekte her zaman fayda vardır arkadaşlar. Şu köşeyi dönebilirsem. Evet. Çoğu zaman göremiyorsunuzdur. Şöyle tepemize bakalım önce arkadaşlar. Tepe noktalar sağlıklı ise e, en azından rahat bir şekilde girebilirsiniz. Ne kadar sağlıklı olduğunu düşünün. E, zaten her yer uçmuş durumda. Muhtemelen burada bir kazı yapılmış arkadaşlar. E, şu noktayı görüyorsunuz. Bura uçmuş tamamen. Biz sabit kaya kısmı tarafına geçip herhangi bir oda içinde bir şey var mı diye kontrol edelim. Evet. Farklı bir durum arkadaşlar. İnsanlar yerin altına iniyorlar ve bu alanda yaşamak istiyorlar. Bakın bu karanlıkta. O dönemde teknoloji yoktu, sosyal medya yoktu. Yani e, aklınıza gelebilecek elektrik, televizyon, yani düşünün. Şu anda her şeyi sıradan olarak gören bir insan topluluğuna dönüşmüş durumdayız. Düşünün o zaman, o dönemler bu görmüş olduğunuz alanda bakın elektrik, su, internet, sosyal medya veya buna benzer araçtır ve evimizde kullandığımız eşyalar, buzdolabıdır veya e, koltuk takımlarımızdır. Hiçbiri yoktu.
Yani o dönem o kadar ilkeldi ki insanlar kayanın, bakın kayanın içinde yaşıyordu. Evi kayaydı. Kayanın içinde yaşayıp ömürlerini, yani şu anki bizim yaptığımız gibi yaşamlarını sürdürmek istiyorlardı. O günden bugüne farkın ne olduğunu bu alanları gezdiğinizde daha iyi anlıyorsunuz. Şimdi sağlıklı değil ama yine de şöyle bakın, çünkü kopma noktasında burası da. Şu tarafa giden bir kısım var gibi, şu karşı tarafa. Kenar uçmayacak veya en az riskli olan kısımdan gidiyorum. Hala da pek e, isteyerek gittiğimi söyleyemem. Zaten orası da gitmiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gitse de çok dar bir kısım. Şurası kapı savunma sistemi arkadaşlar. Onu da gösterelim şöyle. Burada bir sürgü taşı vardı. Ve insanlar bu alanda e, dışarıdan olası bir tehdidi rahat bir şekilde önlemek için bunu yapıyorlardı. Onu tekrardan göstereyim. Tam net görünmemiş olabilir. Şu görmüş olduğunuz kısım o insanların kapısıydı. Kapısının oturmuş olduğu, hani şu anda biz kilitliyoruz ya, kilit kısmı şu, şu görmüş olduğunuz. Anda ne o taştan eser var ne de kapının kendisinin tarihi değerinden bir eser var. Çünkü bayağı bir tahribe uğramış. Zaten içerideki çöküntüleri görüyorsunuz. Bu da zaten buranın e, çok sağlıklı bir alan olmadığını bizlere gösteriyor. Şöyle tekrardan başka bir şey var mı? Gözden kaçan bir şey var mı diye kontrol edeceğim. Bakıyorum. Ve bu şekilde çıkalım arkadaşlar. Yani e, buranın bu kadar küçük olduğunu bilseydim girmezdim arkadaşlar. Veya bu kadar tehlikeli. Çünkü e, siz içeri girdikten sonra olası bir uçma yaşansa arkadaşlar, buradan çıkmanızın e, gerçekten imkanı yok. Mucizeler diyorlar ya, onlar bile size mucize olarak kalır. Onu rahat bir şekilde veya net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü çok tehlikeli bir şey. Onu da belirteyim. Şu an rahatladığımı hissettiğimde, nefes alışverişinizin e, ciğerlerinize indiğini hissettiğinizde ne kadar güzel bir duygu olduğunu bir kez daha anlıyorsunuz. Ve buralar eski insanların evleri dedik. Burada yaşadılar, burada öldüler, burada doğdular, burada yaptılar yapacaklarını ve şu anda o kadar yıl yaşadıkları alanda nelerle veya kimlere bıraktığını görebiliyorsunuz.
Ve burada güzel bir mola verebiliriz. Bu şekilde dinlenmek için. Ve sizlere buradan bu şekilde veda etmek istiyorum. Ve bu alanlarda şu tip mezar, e, bu tip kazılardan uzak duralım. İnsanın varlığı ya mezarındadır ya evindedir. Doğrudur ama siz tutup da olmayacak bir yerde bir define aramak gerçekten mantıklı bir iş değildir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.